Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Ee, yanılmıyorsam beşinci dersimize geldik. Kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. En son e, şeyde kalmıştık. Bu e, ön sözde e, insanların dava başı ve dava sonunda ki halleri göz önüne alınıp ona göre davalardaki samimiyeti ve e, davaya sadakatleri e, ölçülsün diye. Evet. Burada ondan sonra bir örnek veriyor. Örneği okumadan son dersi bitirmiştik. Onun için kaldığımız yerden devam edeceğiz. Mesele olan örnekten devam edeceğiz. Evet, dersimize başlıyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şirah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamdü sena ve şükrani jiboy Halık-ı Rahmani ku fesahat beyan daye lisani, lisan jidaye insani. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Salat ve selam onun peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine olsun. Ya Rabbi, Ya Rabbi sözümüze tesir ver, nefesimizi, göğsümüzü aç, nefesimize tesir ver. Ee, kelamı veren, insana beyanı ve kelamı öğreten Allah'a hamdolsun. Evet, örnekten devam ediyoruz arkadaşlar. Mesela, o adam ilk günlerde mütevazi, âli cenab, feragat ve mahfiyet ve mahfiyetkar, hülasa bütün ahlak ve fazilet bakımından cidden örnek olan gayet temiz ve son derece mümtaz bir şahsiyetti. Dava başında değil mi arkadaşlar? O adam ilk günlerde mütevazi, âli cenab, feragat ve mahfiyetkar, hülasa yani bütün ahlak, kısacası bütün ahlak ve fazilet bakımından, yani erdem bakımından cidden örnek olan gayet temiz ve son derece mümtaz bir şahsiyetti. Bakalım cihadında muzaffer olup hislerde, emellerde, gönüllerde yer tuttuktan sonra, bu çok önemli değerli arkadaşlar. Bakalım diyor, cihadında muzaffer olup, yani zafere ulaşıp hislerde, emellerde, gönüllerde yer tuttuktan sonra yine o eski temiz ve örnek halinde kalabilmiş mi? Bu çok mühim değil mi arkadaşlar? Yoksa zafer neşesiyle birçok büyük sanılan kimseler gibi yere göğe sığmaz mı olmuş? Ya kendini mütevazı bilen o adam yere göğe sığmaz mı olmuş? Bin bir saray, odalı saraylara sığmaz mı olmuş? Kendini dinden üstün görüp din adına dini reddeder mi olmuş? Değil mi arkadaşlar? Filistin'e ateş yağarken e, o ve onun taraftarları on iki kişilik bir gemiye binip e, hayatını tehlikeye atıp yapılan zulme vicdanından dolayı, vicdanından dolayı sessiz kalamayan insanlar gibi hareket edemediği için e, onları işte aralarında P K K'li var, aralarında L G B T'li var, aralarında şu bu var deyip bunlar kahraman olmak için, bu kimlikleriyle kahraman olmak için o gemiye binmişlerdir deyip insanlar hakkında suizan mı ediyor? Madem öyle kardeşim, e, sen eğer din davası, bak o insandan önce sen oraya gitmek zorundasın değil mi? Çünkü o insanlar neticede orada öldürülen insanlar bizim sözde kardeşimiz değil mi? Müslüman insanlar. Madem e, onlar şov için gidiyor, eğer sen de şeref, namus, haysiyet, e, iman ve vicdan, vicdan, imanın gereği vicdan sahibiysen eğer, imanın gereği olan vicdan sahibiysen eğer, o zaman e, L G B T'cilere, P K K'lere e, yer bırakma, sen git o zaman. Tamam mı? Gitmiyorsan eleştir. Eleştirmiyorsan o zaman kes sesini, otur. Bari münafıklık yapma. Zalimin zulmüne destek olma. Tamam mı? Evet arkadaşlar, konuyu dağıttım, kusura bakmayın. Dersime tekrar dönüyorum. Yoksa zafer neşesiyle birçok büyük sanılan kimseler gibi yere göğe sığmaz mı olmuş? İşte büyük küçük herhangi bir dava ve gaye sahibinin mahiyet ve hakikatini, şahsiyet ve hüviyetini, bura çok mühim arkadaşlar. İşte büyük küçük herhangi bir dava ve gaye sahibinin, amaç sahibinin mahiyet ve hakikatini, önem ve hakikatini, şahsiyet ve hüviyetini en hakiki çehresiyle, şahsiyet ve kimliğini en hakiki çehresiyle aksettirecek, yansıtacak olan en berrak ayna budur. Yani ölçü budur arkadaşlar. Dava başındaki hali, dava sondaki hali. Eğer dava başında mütevazi, âli cenap, e, e, feragat ve mahviyetkar, fedakar bir insan vesaire, bütün ahlak ve fazilet bakımından cidden örnek sahibi olduğu halde dava sonunda cihadında muzaffer olduktan sonra, amacına ulaşıp koltuğa oturup ruhları ve gönülleri fethettikten sonra ne oluyor diyor? Zafer neşesiyle birçok büyük sanılan kimseler gibi yere göğe sığmaz mı olmuş? Buna bakacağız arkadaşlar. Ölçü budur. Başka ölçü yok. İstediğimiz kadar savunmaya, kendimizi kandırmaya devam edelim. Başka ölçü yok. Bu, bu ölçüyü kabul etmeyen e, hüsranına hüsran katarak e, hem kendini hem de o hüsnü zan ettiği insanı daha da fazla rezil eder. Tarih boyunca bu müthiş imtihanı kazanmanın şaheser misali, misalini evvela peygamberler ve bilhassa Sultanül Enbiya, peygamberlerin sultanı olan bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, sonra onun halife ve sahabeleri ve daha sonra onların nurlu yolundan yürüyen büyük zatlar vermişlerdir. Tekrar ediyoruz burayı arkadaşlar. Tarih boyunca bu müthiş imtihanı kazanmanın şaheser misalini evvela peygamberler ve bilhassa Sultanül Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, sonra onun halife ve sahabeleri, yani burada halifeden kasıt dört büyük halife, hatta Hazreti Hasan'da katarsak ilk beş halife. Yani e, Yezid gibi halifeler değil. Değil mi arkadaşlar? Kendine Yezid gibi emrül müminin deyip e, dini saltanata çevirip e, din adına haşa peygamberin e, soyunun kanını döken insanlar değil, değil mi arkadaşlar? Daha sonra onların nurlu yolundan yürüyen büyük zatlar vermişlerdir. Hazreti Osman gibi zatlar değil mi arkadaşlar? Hazreti Ali gibi bir zat izin, evet sağ ol. Hazreti Ali gibi bir zat, dersimi bitireyim.
Aşağı, aşağı açar mısın?
Heh. Hazreti Ali gibi bir zat izin e, izin verme izin vermesine rağmen, çünkü aynı zamanda onun Şeyhülislam'ı ve e, yalvarmasına rağmen Hazreti Osman isyancıları bastırmak için e, emir vermiyor, izin vermiyor. Değil mi arkadaşlar? Niye? Ne diyor orada? Diyor ki e, ben diyor e, peygamberin kabrine kılıç seslerinin gitmesine izin vermem. Gücü var, ordu onun emrinde, sahabeler onun emrinde ama üç beş tane, bin tane belki sayıya ulaşmayan e, fitnecinin ayaklanması, anarşistin ayaklanmasına bastırabilecek gücü fazlasıyla olmasına rağmen dini saltanatlaştırmamak için, soylaştırmamak için, dini siyasi otoriteye çevirmemek için, o saflığı bozmamak için arkadaşlar kendini Kur'an başına böyle kitap başına dururken imparatorluğun, Bizans'ın, e, Bizans'ın bugünkü Rusya'nın ve e, Amerika'nın üstünde Bizans'ın ve Pers İmparatorluğunu yıkan bir imparatorluğunun e, imparatoru, halifesi, devlet başkanı olmasına rağmen bu izni vermiyor arkadaşlar. Evet. Onun için burada e, Ali abi demiş, e, başta peygamberler, hasaten e, bilhassa diyor Sultanül Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, sonra onun halife ve sahabeleri, daha sonra onların nurlu yolunda yürüyen büyük zatlar vermişlerdir. Peygamber Efendimiz şu el ulemâ'u verâsetul enbiya, yani nedir arkadaşlar? Yani alimler peygamberlerin varisleridirler. Gerçek alimler arkadaşlar. Dinini dünyaya satan alimler değil. Gerçek alimler. Çünkü peygamber öyle yapmamıştır. Kur'an'da ayet var.
Diğer peygamberlerden vasıf vasıf bahsederken isim isim diyor ki e, ben sizden hiçbir e, ücret talep etmiyorum, sizi imana davet ediyorum değil mi arkadaşlar? Onun için peygamberin varisi olan alim de bu yolda giderse ancak peygamberin varisi olur. Evet. Alimler peygamber, peygamberlerin varisleridir hadisi şerifiyle alim olmanın pek kolay bir şey olmadığını, değil mi? Ölçü budur arkadaşlar. Alim peygamberin varisi ise alim peygamberin yolunda gitmesi gerekiyor. Onun için diyor alim olmanın hadisi şerifiyle diyor alim olmanın pek kolay bir şey olmadığını icazkar belagatlarıyla beyan buyuruyorlar. on dakikamız e, dolmak üzere arkadaşlar. Dersi uzatmayayım. Burada bitirelim. İnşallah konu anlaşılmıştır. Selam ve dua, dua ile inşallah. Bu arada Ramazanınız şey e, e, Kurban Bayramımız mübarek olsun inşallah. E, toplumda dayanışmaya, kardeşliğe inşallah vesile olur. E, aç kalan kardeşlerimiz hasaten Yemen, diğer Arakan, Afrika, Filistin'deki kardeşlerimiz açken e, tok yatmayı Allah nasip etmesin. Onları düşünüp onlarla yardım etmesine e, vesile olması niyetiyle inşallah. Selam ve dua ile. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Bize beyanı ve ilmi öğreten Allah'a e, hamdolsun. Selam ve dua ile inşallah. El Fatiha. Allah'ım.